Vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak, bekle, vur, parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak. 3, 4, vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak, bekle, vur, parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak. Son kez vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak, bekle, vur, parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak. Merhaba çocuklar. Farklı bir bardak çalışmasıyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü çalışmamızın adı Parmak Şıklat. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi geçen hafta öğrendiğimiz hareketi bir daha hatırlayalım hep birlikte. 3, 4. Vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak, bekle, vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak. Son kez vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak. Şimdi hareketimize ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk yapacağımız harekette önce bir tane alkış yapacağız. Yani vur. Sonra hemen arkasına parmaklarımızı şıklatarak parmak şıklatma hareketi ekleyeceğiz. Örnekliyorum. Vur. Parmak, parmak. Bir daha yapıyorum. Vur. Parmak, parmak. Şimdi hemen arkasından da şu hareket geliyor. Masa, masa, kaldır, bırak. Bir daha yapıyorum. Masa, masa, kaldır, bırak. Birleştirelim. Vur. Parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak. 3, 4. Vur. Parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak.
Evet, artık hareketimizi en baştan sona kadar çalışabiliriz. Hazırsak başlıyoruz. Son, 2, 3, 4. Vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak, bekle, vur. Parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak. 3, 4, vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak, bekle, vur. Parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak. Son kez vur, vur, masaya, vur, kaldır, bırak, bekle, vur. Parmak, parmak, masa, masa, kaldır, bırak. Bu ve bundan önceki çalışmalarımızı dilerseniz ailelerinizle yaparak da keyifli hale getirebilirsiniz. Görüşürüz.